Evet, e, sayın seyirciler, gerçekten e, Mevlana'yı izlerken, sema gösterilerini izlerken de onun en azından ruhunu anlamak ve farklı anlamlar çıkartmak için izlemek lazım. Sadece raks olarak veya işte e, sadece mezar ziyareti olarak bakmamak lazım. Gerçekten doğru bir noktaya tespit edilmiş. Sayın seyirciler, şimdi belediyenin KOMEK kursları var biliyorsunuz. KOMEK kurslarında birçok bölüm var, birçok alan var ve bu alanlardan da birçok kullanıcı, halkımız faydalanıyor ve karşılığında da sertifika alınıyor. Ve bu sertifikalarla birlikte yapmak isteyenler, açmak isteyenler kendi iş yerlerini de açıyorlar. Şimdi bunlardan bir tanesinin bir örneğini izleyeceğiz.
İş yerlerini de açıyorlar. Şimdi bunlardan bir tanesinin bir örneğini izleyeceğiz.